Merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yani pet takası yapıyoruz arkadaşlar. İlk önce günlük ödülümüzü alalım. 2 elmas çıktı. Buradan da alalım. Bütün ödüllerimizi alıp arkadaşlar gidelim. İlla bunu yapıyor arkadaşlar. Seviye de atladık. Başlayamıyoruz arkadaşlar. Keşke almasaydım. Tamam, başlayabiliriz. Gidiyoruz. Evet, geldik arkadaşlar da neden topluluk bu tarafta acaba? Şöyle başlayalım. Angela varmış. Gizli bir yere gidip ilk önce tipimizi de güzelleştirelim. Böyle sanırım kimse şey yapmayacak. Şöyle şurada duralım. Tamam. <coughs> Şimdi bunu yapalım. Saç olarak hızlıca yapıp geçiyorum arkadaşlar. Bu olsun. Bu tiple bence istek falan atarlar diye düşünüyorum. Tamam, bu varmış zaten. Yanımıza da bu iyi bence. Tamam, gidiyoruz arkadaşlar. Evet, kimden başlayalım? Şurada tamam, bunu buldum. Zoktay'ı sevenler gelsin. Bundan cevap yok ve bence partiye gitmeliyiz arkadaşlar. Partiye gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, çıktım. Şimdi parti bakacağız. İlla ki biri vardır. Kitty. Evet, şuna da bakalım. Vari. Evet, buldum bir tane arkadaşlar. Buna gideceğiz. Arkadaşlar bazen parti... Oh. Wow. Sanırım ben buralarda çok gözükmeyeceğim. Şöyle şuraya çıkayım, gözükürüm. Petim yok. Ha, buradaymış.